Evlat nedir? Evlat herhangi bir kimsenin dünyaya getirdiği veya bakımını üstlenerek ebeveynlik yaptığı kimseye denir. Bir de hayatın anlamına, dünyanın en güzel ve en zahmetli emeğine, her gün şükretme sebebi olan o mucizeye evlat denir. Şimdi bütün emeğim, hayatım, bütün inancım ve umudum o kapının arkasında. Oğlum soğuk odada yabancıların arasında. Ölümle yaşam arasında tek başına. En çok yanında olmam gereken zamanda.
Evlat, Allah'ın bütün sorularımıza cevabıdır. Allah bana dedi ki, bu can sana emanet. Onun için hayatta kalacaksın. Onun için canını, kanını, sütünü, her şeyini vereceksin. Öleceğin ana kadar sadece onun için yaşayacaksın. Acı çekeceksin, üzüleceksin, yıpranacaksın. Artık hayatın bile senin olmayacak. Ama hepsini gönüllü isteyerek yapacaksın. Cennet ayaklarımın altına varsın, serilmesin. Herkes günahkar, yalancı desin. Evlat cennettir.
Deniz kurtuldu. Oğlum kurtuldu, yaşayacak.